Bizim inşaatta iş ayarlamıştım Mehmet Ali'ye. Müteahhit yeni adam istememiş, oğlanı da köyden aldık getirdik.
Hoş gelmişsin kurban.
Hoş gördük babam.
Kalfayla konuşayım bir. Geçen gün iki kişi köye gitmişti. Onlar gelene kadar belki idare ederler. Dur bir dakika. Hah, kalfa şurada.
Oldu galiba.
Gündelik 300'den haftada 1800, tamam mı? Yerin yoksa inşaatta yatarsın.
Gerisini ben konuşurum. İyi uşaktır, akrabamız olur.
İyi, hemen başlasın.
Bundan sonra Mehmet Ali sana emanet. Pazara uğrarım, birlikte gezeriz.
Sağ ol babam.
Meraklanma.
Babasının inşaatı sanki.
Buradan sana da bir kat verirler belki.
Uğraşmayın ulan oğlanla!
Bu yağcılık yollarını ona sen öğretiyorsun değil mi?
İlişmeyin be! Ne bilsin elin garibi? Al hadi, hoş gelmişsin.
Hoş bulduk. Sağ ol.
Mehmet Ali!
Geldim abi. Buyur usta.
Çabuk çabuk!
Osman! Hadi çek!
Aferin oğlum, aferin. Devam et.
Dayanabilirsen görüp göreceğin rahmet budur işte.
35 lirada peynir. Dur bakalım, 25, amma korlusun ha. 5, haftada 1800'den ayda ne eder? 7200. Hadi 200'ünü boş ver. Hadi buyur, kafam karıştı. Hadi boş ver, yat hadi. 7200, aman.
Yatak kirası.
Gördün mü komşunun öküzünü?
Ya ne olacaktı? İş bilmez, makine işletemez, inşaatta yatar kalkar paşalar gibi. Beğenemedin mi?
Tövbe, o nasıl söz babam? Allah razı olsun.
Kışkırtıcı deyyus!
Hastır lan pezevenk.
300, 400, 500, 600,
Demek makine ne kullanırsan ha?
He ya, ya da ne bileyim, bir işte ustalık edinip duvarcılık, kalıpçılık mesela.
Duvarcılık he mi?
Oh, sırtım tutuldu. Biraz yardım eder misin bana?
Sahi mi usta? Önce biraz aldık, buraya koyduk. Üstüne bir tuğla. Biraz daha harç. Buraya koyduk. Üstüne bir tuğla daha.
Yevmiyeyi artırmayı iyice kafaya koydun demek. Hadi bakalım, çalış çalış.
Sonra buradan yine harç aldık. Tuğlanın üstüne koyduk.
Aferin, aferin. Ha! Bu odayı tamamlarsın artık.
Baş üstüne usta.
Candan aziz karım Hatice. Yazdın mı usta?
Telaşlanma, yazıyoruz. Karım, hat, ça.
Heh. Evvela mahsus selam ederim. Oğlum Dursun'a da selam ederim. Kızım Ayşe'nin gözlerinden öperim. Kıymetli anamın ellerinden öperim. Anam diz ağrıların iyi oldu mu? Sizlere geçen hafta 500 lira yolladım. İnşallah aldınız.
Hoş geldiniz beyim.
Hoş bulduk abla. Hediyeleri dağıtıverelim, şunları alıver.
İtişmeden, tamam mı? Sıraya girin.
Lan sıraya.
El öpme de unutulmasın.
Estağfurullah.
Sağ ol abiciğim, sağ ol.
Geç.
Buyurun. Estağfurullah canım, estağfurullah.
Geç bakalım.
Deyus, bir de el öptürecek, iyi mi?
Şunları Halil Usta'ya götür.
Buyur usta.
Öpme lan şu zibidinin elini!
Kardeş burası benim yerimdi.
Geç de geç, arkaya geç.
Benim yerim ya, herife bak.
Geç ulan paşa.
Kardeşimi itelemesene. Vey, adama bak. Ana!
Güle güle giyin. Bitmiş apartmanın önünde çekelim Haluk Bey. Çocuklar biraz yardım etsinler.
Peki beyim. Öteki inşaata, reklamcılara yardım edilecek. Hadi durmayın.
Hani paydostu bugün çatının çatılması şerefine?
Ulan sabahtan beri yattınız yetmedi mi?
Kim yapmış?
Bana bak, fazla konuşma. Hadi yürüyün.
Böyle sövüp saymayla olacak olaydı. Nasıl olacak diye?
Bileydim.
Merhaba. Esen Hanım, Erhan.
Erhan.
Çok memnun oldum.
Selçuk, piyasanın en tutulan fotomodellerinden.
Merhaba.
Millet Bankası reklam müdürü. Buyursanız hanımefendi.
Talihli modimizle tanışıyoruz zaten.
Ha iyi, ben de birini arıyordum sormak için. Söylesenize, biz ne diye sürükleniyoruz bu tozun toprağın içine?
Kazandığınız ikramiye apartmanını görmek istemez misiniz hanımefendi? Belki bu arada birkaç fotoğraf lütfen.
Daha neler?
Neden olmasın? Bakarsınız bir filmcinin, reklamcının gözüne ilişivermişsiniz de.
Siz ne diye ikide bir de söze karışıyorsunuz küçük hanım?
Şaka, şaka hanımefendi.
İkramiye apartmanı diyerek getirmiştiniz. Zaten badanası bile vurulmamış bir inşaat. Hani benim anahtarım, hani? Sen de bir şey söylesene ayol!
Beylere güçlük çıkarmayalım da.
Film milim çevirecek halim yok benim bu yaştan sonra.
Artist ulan bunlar, namussuzum.
Tövbe de la.
Aval aval bakmayın, yardım edin.
Oysa son derece fotojenik bir yüzünüz var hanımefendi. Öyle değil mi Esen'cim?
Ya, hafif bir makyajla afet, afet!
Beyefendinin size ilk günkü gibi aşkla bağlı olmasına şaşmamak gerek.
<laughs> İlahi!
Haluk, biz hazırız.
Abi ceryanlar kesik.
Boş ver, idare ederiz.
Hemen bir deneme yapalım. Siz geçin şöyle. Evet, hazırız. Hadi çocuklar. Yeni evlisiniz ya da nişanlısınız. Evleneceksiniz ama kira derdi kara kara düşündürüyor sizi. Ve Millet Bankası ikramiye apartmanının önünden geçerken pat!
Evet, getirin, getirin o koltuğu böyle. Koy oraya. Sen git bir çuval odun getir. Şu tablo duvara. Evet, oraya. Evet. Şunu biraz çekelim, onu da yanına asıver. Güzel. Nerede o odun getirecek salak?
Burada.
Aşağı değil, yukarı!
Peki.
Ocağın önüne boşaltsana!
Ay şekerim baksanıza!
Atın şu ayıyı dışarıya! Çabuk bir teneke daha bul, şuradaki banyoyu suyla doldur. Ne bekliyorsun? Koş! <laughs> Duydun mu, karıyı banyoya sokacaklar, anam avradım olsun.
Hadi. Hadi soyun bakalım.
Mayosuz gireceğimi sanma, yanılırsın.
Ne? Haluk'tan mı çekiniyorsun yoksa?
Aa, umurumda bile değil, istemiyorum o kadar.
Çıkın dışarı!
Donuyorum, çabuk olun!
Mutlusun, gülümse! Heh, çıkar bacağını, güzel, okşa şimdi. Hmm. Evet. Evet, güzel. Kleopatra bile kıskanırdı sizi, banyonuzda görseydi. Millet Bankası ikramiye apartmanı.
Kimin eli o? Sizin bankaya para yatırsam bana da kat çıkar mı acaba?
Telefonunuzu bekleyeceğim. Neyse, geçmiş olsun.
Mösyö Albert'e beğendirmeden hiçbir şey geçmiş sayılmaz. Hadi.
Ciao.
Abi bizim de bir fotoğrafımızı çektirsene. Hatıra ha.
Selim, şunların bir pozunu çekiver.
Nereden çıktı şimdi?
Uzatma canım.
Sağ ol abicim.
Hadi.
Arkadaşlar toparlanın, fotoğraf çektiriyoruz.
Vallahi mı lan?
Çekseler bile sana vermezler.
Hadi, ne oyalanıyorsunuz? Sıralanın hele şöyle, hadi.